Once in a while, I find myself led astray from what I was taught.
Merhaba herkese, yeni bir videodan daha kanalıma hoş geldiniz. Video açılışı yapmak için biraz geç kaldım galiba. Şu an saat dört falan sanırım. Biz ucuza uçak bileti bulduk ve dedik ki okullar açılmadan neden Antalya'ya gelmiyoruz tatile hafta sonu için ve Antalya'ya geldik. Ee, şu anda Karaoğlan Parkı'ndayız. Burası benim çocukluğumun geçtiği bir park. Burada büyüdüm diyebilirim yani. O yüzden buraya her geldiğimde böyle bir tık duygulanıyorum. Hatta az önce analog fotoğraf makinemle e, çocukken çekildiğim bir fotoğrafı tekrarladım. Çok merak ediyorum <laughs> çıkınca nasıl olacak. Hava bayağı iyi. Yani Şubat ayı için fazla iyi bir hava var ve Antalyalılar buna kış diyor. Ben de eskiden diyordum. <laughs> Kesinlikle alakası yok. İnanılmaz güzel bir hava var. Herkes dışarıda, çok kalabalık. Bu kalabalıklarda vlog çekme konusunda çok başarılı değilim ama Antalya tatilimi de biraz anı olarak da olsun kaydetmek istedim. O yüzden vlog açtım. Pazartesi gününe kadar buradayız. Yani pazartesi de buradayız sayılır. Dönüş uçağımız akşam onda. Birkaç günlük tatil yapacağız. Okulun pazartesi açılıyor ama ben e, ilk gün gitmeyeceğim artık. Zaten bir tane dersim var. Sorun olmaz diye düşünüyorum ilk dersi olduğu için. Salı günü dönem bizim için başlıyor. Dönem öncesi son tatil artık. Videoya tekrardan hoş geldiniz diyorum ve iyi seyirler diliyorum. Antalya'da piyazı çok ünlü, Antalya piyazı. İşte böyle içine haşlanmış yumurta, fasulye, domates ve tahin koyuyorlar. Teşekkürler, alabilirim. Sağ olun. Sonra biraz zeytinyağı. Bayağı ünlü bir şey bu Antalya'da. Bir de işte şiş köftesi de ünlü. Bugün beyimi Antalya'da gastronomi turuna çıkardım. Piyazı sevecek misin? Bence onun bir tadına bak. Çok da yani aynen şöyle biraz karıştıracaksın. Ye, ye bakalım.
Aşağı. Güzel. İyiymiş ya.
Beğendin mi?
Güzel bir lezzet. Güzel ya.
Böyle kabağı ya fırınlıyorlar ya haşlıyorlar. Aslında ben orijinalinin biraz fırınlandığını biliyorum.
İstiyor musun?
Bugün hava çok güzel Antalya'da on yedi on sekiz derecelik bir hava var ve güneşin tadını çıkarıyoruz. Bu sabah şey yapmadık, kahvaltı yapmadık evde.
Güzel şey.
Çünkü öğlen saat iki için rezervasyon yaptırmıştık. Antalya'da çok sevdiğimiz bir yer olan Yedi Mehmet'e geldik. Hava da güzel, şansımıza denk getirdik. Onlar da bahçe sezonunu açmışlar masada. Muhtemelen aynen bugünlük, yarın yağmurlu çünkü. Bir denk geldi ya. Oturduk, yemek yedik falan. Öyle keyif yapıyoruz. Şimdi tatlı söyledik. Bugün Antalya'nın güneşli bir gününün keyfini çıkaracağız olabildiğince. Fotoğraf çekiyoruz analog makinamla. Gezeceğiz, kahve içeceğiz. Daha çok sahil kenarında olmayı tercih ediyoruz. Çünkü Ankara'da yani Ankara'dan buraya gelme sebebimiz zaten sahil kenarı. Deniz olması. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı Olimpos Çıralı tarafına falan gitseydik. Hatta Kaş'a falan. Bu mevsimde güzel oluyor oralar. Yazın korkunç bir kalabalık oluyor çünkü. O yüzden oralara yazın gitmeyi çok sevmiyorum. Konyaaltı falan da benim için çok okey şu anda. Güzel çünkü güneş var, deniz masmavi, her yerde yemyeşil ağaçlar, palmiyeler. Ya bir insandan ne ister ki gerçekten? Ankara'da kuruyan ruhumuza bir su, bir cennetten vaha, bir ilaç, bir terapi niyetine.
Almayı. Şöyle tabii.
Bütün Antalya şu an Beach Park'ta. Yani şehrinde şöyle bir şey olsa ve hava güzel olsa evde mi oturursun?
Oturma.
Antalya'yı yerelim biraz. Antalya'yı yerecek olsan neyini yerersin mesela? Neyi, ne dersin yani?
Aynen.
Antalya'nın şusu kötü abi, bu, bu ne ya? Ne dersin?
Yaz, yazın sıcak işte. Başka bir şey yok.
Aynen, bence de yazın sıcak. Başka ne olabilir? Düşünüyorum. Vallahi gelmedi. Antalya işte.
Bir de bak. Yemek de yiyemiyor.
Bugün hava yağmurlu dedik, güneşli çıktı. Biz de yine sahil kenarına geldik. Gelmişken de bir de akvaryuma gidelim dedik. Önder'le hiç gitmemiştim. Ben yalnız gitmiştim kardeşimle. Bütün Antalya'ya dolaşan bir otobüs yolculuğu yaptıktan sonra beynim birazcık döndü ama bugün güneşli, evet. Çok rüzgarlı. Bayağı rüzgar, belki siz de alıyorsunuzdur şu anda. Akşama kadar boşuz. Akşam onda uçak var. Ankara'ya dönüyoruz.